Vatandaşlarımızla Ramazan'ını kutluyorum. Ramazan ayları mübarek olsun. Akdeniz Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri olarak bölgemizde faaliyet gösteren bütün fırınları hijyen yönünden, gramaj yönünden, etiket yönünden denetledik. Şükürler olsun, mıntıkamızda faaliyet gösteren fırınlarımızda hiçbir olumsuzluğa rastlamadık. Eksik gramaja rastlamadık. Unların özellikle istif edilmesi konusunda bir sıkıntıya rastlamadık. Arkadaşlarımız genelde boneli, eldivenli olmayanlara, uymayanlara da gerekli ikazı yaptık. Denetimlerimiz devam edecek. Aşağıda kullanacağımız, yani günlük kullanacağımız da Onları da ufak bir paletin üzerine koyalım.
Unları sadece, unları. Tamam.
Yani yerle temas olmasın, Bu şekilde olsun.
Tamam. Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.